Herkese merhaba arkadaşlar. Netler Cepte'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere değerli hocamız Ceyhun Hoca'nın hazırladığı özel öğrenci nokta com'un sunduğu denklem çözme konu anlatımına gireceğiz. özel öğrenci nokta com'da bunun P D F'lerini bulabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de aşağıdan indirebilirsiniz. Denklem çözme nedir? Aslında çarpanlara ayırmanın, e, bir tık farklı hali, farklı versiyonu olarak düşünebiliriz. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler. İkinci dereceden olursa zaten genelde çarpanları ayırma yapıyoruz. Bakalım A B elemanıdır reel sayılar. Bu şekilde verilen örnekleri hiç sevmiyorum ama okumak zorundayım. A sıfıra eşit değil olmak üzere A eksi artı B şeklindeki denklemlerdir. Birinci dereceden olduğunu nereden anlıyoruz? X'in derecesinden anlıyoruz. Gördüğün gibi x'in üzerinde bir var. Yazılmıyorsa bir vardır. Anlaşıldı mı? bir olduğu için de birinci dereceden denklem diyoruz. Ax artı B eşittir sıfır iken A sıfır ve B sıfır oluyorsa denklem sistemin çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır. Yani x yerine ne yazarsan yaz sonuç her zaman sıfır olacaktır. Çünkü sıfır çarpmada yutan eleman sıfır ile mesela dokuz yüz doksan dokuzu çarptım, ne oldu? sıfır oldu. sıfır artı sıfır da sıfıra eşit olduğu için her x sayısı tanımlanacaktır. O yüzden çözüm kümesi reel sayılar olacaktır arkadaşlar. Geldim buraya, yine sıfır, A sıfır ama B sıfır değilse denklem sisteminin çözüm kümesi boş kümedir. Yani sen buraya A yerine sıfır yazdın, x'i götürdün. Mesela yedi bin dokuz yüz kırk yedi dedim. X'i sıfır yaptım ama B sayım var ve B sayım sıfıra eşit değil. Sonucum ne olacak? B'ye eşit olacak. O yüzden sıfıra eşit olamaz diyorum. Eşit değil sıfıra. Bu da çözüm kümemiz. Yani çözüm kümesi nedir? Bunu değer yapan eleman nedir? Yoktur arkadaşlar. sıfır yazdım ama yoktur. Yani çözüm kümesi boş kümedir. Lan konuşurken yazamadım. Boş kümede şu şekilde yazılıyor ve bitirmiş olduk. Gelelim örneğimize, nasıl yapılıyor ona bakalım. Çözüm kümesi sonsuz eleman. Sonsuz elemanlıysa bir önceki slayta dönmeden aklınızda ne kalsın? Sonsuz elemanlıysa hocam x'in katsayısı sıfır ve sabit terim sıfırdır. Evet. O zaman a artı iki b eksi üç eşittir sıfır. A artı iki b ifademiz üçe eşit. Burada da b artı iki ifademiz sıfır eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bunu geleyim farklı kalemle yazayım. B artı iki ifademiz sıfır. O zaman b ifademiz nedir? Eksi ikidir diyebiliriz. B'yi buldum. Hemen geleyim burada yerine yazayım diyorum. B yerine burada yazıyorum. iki çarpı eksi iki eşittir üç oldu. Buradan da A artı değil eksi olacak artık. Eksi dört eşittir üç oldu. Eksi dördü karşıya atarsam A yerine de yedi yazabilirim. O zaman bulduğuma göre bu ikisini toplayalım. yedi eksi ikiden cevabımız beş olacak. A artı B toplamı beştir diyebiliriz.
Başka bir örneğimiz var. Burada da çözüm kümesini soruyor. Yani direkt bu iki ifadeyi eşitlememizi istiyor. Yapacağımız işlem parantezden kurtulmak. Yani buradaki üçü içeriye dağıtmak olacak. iki x artı üç x eksi on iki. Karşı tarafa geçmiyorum. Burayı düzenliyorum. beş x eksi on iki oldu. Eşittir beş x artı dört. Hocam burada ne oldu ya? beş x eksi on iki nasıl beş x artı dört olacak? Olamaz ki. Tamam, beş x bunlar birbirini götürdü. Bu şekilde düşünelim. Eksi on iki dört oldu. Olabilir mi? Yani üç elma bir elmaya eşit olabilir mi? Olamaz değil mi? O zaman buradaki işlem olamayacağı için çözüm kümemiz nedir? Boş kümedir arkadaşlar. Yani çözüm kümemiz yoktur diyebiliriz. Peki bir dereceden iki bilinmeyenli denklemlere geldik. Sadece farkı nedir? İki tane bir bilinmeyenli, iki tane birinci dereceden denklemin toplanmış hali diyebiliriz. Yani ax artı b ile topladım b, e, y, b, y olmasın da c y olsun. C y artı d'yi topladığımızı düşünelim. Bu şekilde bir verilen ifade. B artı d'nin toplamı da e olsun. Ne olsun? Ax artı cy artı e şeklinde verilen ifade oluyor. Yani iki tane birinci dereceden denklemin toplanmış hali şeklinde düşünebiliriz. Baktım buraya, verilen ifadeler aynı. D bir ve D iki. Budur. Verilen bu ifadelerde üç durum söz konusuymuş. Neymiş birinci durum? İki denklemin çözüm kümesi sonsuz elemanlı ise, yine sonsuz elemanlıya geldik. Tüm reel sayılar çakışıktır. Yani bunlar aslında birbirinin katıdır diyor bize. A ile D birbiriyle orantılı, B ile E birbiriyle orantılı, C ile F birbiriyle orantılı. Bu orantının da bir sabiti vardır. Mesela K'dır. Şu şekilde düşünebiliriz. Ee, bir ifade verelim. Ne olsun? üç x artı beş y artı iki olsun. D iki de şu şekilde verilsin. altı x artı on y artı dört. Eğer bu sonsuz elemanlıysa bunlar gördüğün gibi orantılı. Sadece ben bunu ne yapmış oldum? iki ile çarpmış oldum. Orantı sabitimde ne olacaktır? Burayı iki olarak yazdığım için bir bölü iki olacaktır. A bölü D mesela üç bölü altı nedir? bir bölü iki şeklinde düşünebiliriz. Peki ikinci durum neymiş ona bakalım. Çözüm kümemiz boş küme ise doğrular birbirine paraleldir. Paralel olması için de sadece sabit terimin birbirine eşit olmaması yeterli. Denklemimiz üç x artı beş y artı iki. İkinci ifademiz ne olsun? altı x yine iki ile çarpıyorum. on y artı dört yerine bu sefer beş yazıyorum. Gördüğün gibi üç bölü altı ve beş bölü on birbirine eşitken iki bölü beş birbirine eşit değil. Yani bu şekilde yazdığım zaman üç bölü altı eşittir beş bölü on. Bunlar bir bölü ikiye eşit sadeleştirdiğim halde bu iki bölü beş bir bölü ikiye eşit değil. Yani bunlara eşit değil diyebiliriz. Gördüğün gibi eşit değilse bunlar çakışık Değildir. Paraleldir. Tamam mı? Birbirine paraleldir. O yüzden de çözüm kümemiz boş kümedir. Eğer A bölü D eşittir eşit değildir B bölü E ise doğrular tek bir noktada kesişir. Yani tek bir çözüm kümesi vardır diyebiliriz. A nedir? A burada direkt yazılır. üç bölü altı veya tekrar yazıyorum denklemi. üç x artı beş y artı iki aynı olmayacağı için buraya ne diyelim bu sefer? beş x artı altı y diyelim. Devamlı yazmama bile gerek yok. Sabit terimi yazmadım. Bu şekilde ise üç bölü beş eşit değil ya beş bölü altıya. Bunlar herhangi bir noktada kesişir. Yani ortak bir çözümü vardır bunları. Bu ortak çözümü de e, sorularda zaten bulacağız. Tamam mı? Tek bir ortak bir çözümü vardır. Yani x'in atıyorum e, ne diyelim bir bölü iki değeri için ve y'nin üç bölü beş değeri için. Salladım burada, rasyonel yaptım ama önemli değil. üç bölü beş değeri için bu iki denklemin sonucu da atıyorum beş oluyor. İki denklemin sonucu da bu şekilde yaparsam beş oluyor. Ve buradaki beş değerini de buradaki noktalar veriyor. Buradaki noktalarda x'in bir bölü iki değeri ve y'nin üç bölü beş değeri olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Geldim soruya. Denklem sisteminin çözüm kümesi boş kümesi. Boş küme ise ne oluyordu? Buradaki ifadeler orantılı ama sabit terim orantılı olmuyordu. Yani m bölü dört ile n orantılı, eksi on altı ile eksi m birbiriyle orantılı. Bu şekilde verilen bir ifade varsa içler dışlar çarpımı yaparız. Eksi m kare eşittir. on altı ile dördü çarptım ne olacaktır? Eksi altmış dört olacaktır. İki tarafta eksi olduğu için artıya çevirelim. altmış dört neyin karesi? sekizin karesi. Yani m sayımız eksi sekiz ya da artı sekiz olabilir arkadaşlar. Bu şekilde yazmış olalım. Bize diyor ki m sayısı nedir? M sayısı eksi sekiz ya da artı sekiz olabilir. M sayımız eksi sekiz artı sekiz olarak yazmış olduk. Bakın sabit terime bakmadık bile. Önemli değil çünkü. Başka bir örneğimiz olduğuna göre A nedir? Bu aslında çakışık köke ifade veriliyor. Yani buradaki bize x ve y değerini soracak. Burada öyle bir şey yapmamız lazım ki A'yı bulmak için diğerlerini yok etmemiz lazım. A'yı yalnız bırakacağız, diğerlerini yok edeceğiz. Burada eksi üç B var, altı B var. Ya ben burayı eksi iki ile çarparsam burası ne olacak? Artı altı B olacak. Burası ne olacak? Eksi sekiz C olacak. Olacak mı? Topladığım zaman bunlar birbirini götürüyor mu? Götürüyor. O zaman ben bunu eksi iki ile çarpıyorum. Eksi altı A artı altı B eksi sekiz C şeklinde yazdım. Alttaki ifadeyi de direkt yazdım. iki A eksi altı B artı sekiz C olarak yazdım. Eşittir. Buraya yedi yazmıyoruz. Eksi iki ile çarptığımız için burayı da eksi on dört yazmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ben biri unuttum. Direkt dört yazdım. O da iyi. Şimdi bunu taraf tarafa toplayabiliriz arkadaşlar. altı B ile eksi altı B birbirini götürdü. Eksi sekiz C ile artı sekiz C birbirini götürdü. altı A'dan da iki A çıkarsa dört A kalır. Eksi dört A eşittir. Eksi on ikidir. Her tarafı eksi dörde böldüm ya da eksileri yok ettim. Her tarafı dörde böldüm. A ifademiz üç olarak bulunmuş oldu. Ne soruluyorsa onu yalnız bırakmaya çalışın arkadaşlar. Denklem çözme bu kadardı. Zaten dediğim gibi birinci dereceden olursa denklem çözümü olur. İkinci dereceden olursa çarpanları ayırma olur. Bu şekilde denklem çözmeyi de halletmiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.